Sonra eserden hoşuma giden birkaç hatıratı da sizlerle paylaşmak istiyorum. En önemlisi Mirliva Paşa, Mustafa Kemal Paşa'nın özelliklerinden bahsediyor. O bölümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Mirliva Mustafa Kemal Paşa. Mustafa Kemal Paşa'nın azmi, keskin kararı, milleti tanıması, istikbali görüşü, dost düşman, bütün tarihçilerin kabul ve tasdik ettiği başlıca vasıflardır. Tabii siyasetten yahut şahsen veya fikren kendine muhalif bilenler aleyhinde yazmışlar ve yazmaya devam edeceklerdir. Yine Mustafa Kemal Paşa yalnız Türkiye'nin değil, Şark'ın ve Garb'ın hayranlık gösterdiği şahsiyettir. Hasılı dost, düşman, tarih ve millet onun bu hizmetini ister istemez kabul ve takdir etmiştir. Şeklindeki ifadelerini paylaşmak istedim sizlerle. Daha sonra bir hatırat daha Mehmet Akif Ersoy'la tanışma faslına ait bir hatırat var. Şu şekilde. Şair Mehmet Akif Bey ile tanışma. Birinci Büyük Millet Meclisi'ne Burdur mebusu olarak iltihak eden şair Mehmet Akif Bey, Taceddin Dergahı Meşrutası'nda misafir olmuştu. Biz de Erzurum mahallesinde Düyûn-ı Umumiye Müdiri Asım Bey'in evinde oturuyorduk. Akif Bey bize komşu gelmişti. Bu komşuluktan faydalanarak tanışmak ve kendisinden feyiz almak istedim. Karşımızda oturan Ankara Vilayeti Evkaf Müdiri Hayri Bey çok sevdiğimiz efendiden kibar bir zat idi. Mahdumu Nizamettin Sadi ve Tevfik Beylerle arkadaştık. Akif Bey ile muarefe için kendilerinin eski dostu Hayri Bey delalet etti. Üstad kabul buyurdu. Her sabah bize kadar zahmet ederdi ve onun arzu ettiği eserleri, mesela Şeyh Sadi'nin Bostanı'nı, tasavvufi bir eser olan Şems-i Mağribi Divanı'nı ve Harabat'tan bölümler okurduk. Eskilerin kıraatüt talibi alel üstad dedikleri şekilde okurduk. Yani talebe okur, hoca da dinler ve yanlışları düzeltirdi. Bu şekilde tanışma safhaları var. Bir de şu kısmı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine Mehmet Akif Ersoy'a ait olan bölümde.
Bir gün sade kahvesini getirmeye gitmiştim. Dönüşte elinde tashih edilmek, edilmekten beyazı kalmamış bir sayfaya baktığını gördüm. Kahvesini verdikten sonra ben de dikkatlice baktım. Bir de ne göreyim, Asım'ın bir tashih sayfası. Ben birdenbire hayrette kaldım. Safahatı okurken bize öyle gelirdi ki üstad sanihalarını hiç düzeltmeden sahifelere geçiyor. Çünkü ifadeler o kadar tabii ve selis ki mısraların bir düşünce mahsulü olduğu katiyen hatırıma getirilmiyor. Kendisine bu hususu söyleyince sen ne diyorsun, bir kelime için bir hafta düşündüğüm olur diye cevap verdi. Donup kaldım. İşte o zaman Cenab'ın Tiryaki sözlerindeki bir cümlesini hatırladım. O zaman eşsiz nesir üstadı, ince şairi Cenab Şahabettin Bey, eserine uzun ömür dileyen uzun zaman sarf eder demişti. Safahatın bir kısmını değiştirmek mümkün olmadığına göre bu söz mahzı hakikattir şeklinde hatıratını sizlerle paylaşmak istedim. Son olarak da bu güzel hatıratı şu sözlerle bitirmek istiyorum. O güzel insanlar o güzel atlara binip gittiler sözleriyle tamamlıyorum.